Hataları ört, güzeli aşikar et. Hakkın güzel örtüşü olmasaydı, alemde bir amel kabule şayan olmazdı. Ey salik! Hak Teâlâ çirkini setredip güzeli aşikar edendir. O sonsuz rahmet ve şefkatiyle kullarından sadır olan hata ve kusurları örter. Yüce Yaratan, günahları bağışlayan, kötülükleri gizleyen, onların iç yüzünü insanlara bildirmeyendir. Zira O, kullarının kemalat yolunda ilerlerken hata yapmamalarını değil, yaptıkları hataları fark edip bağışlanma dilemelerini ister. O yüzden onlara kendisine yönelip af ve marifet dilemeleri için mühlet verir. Hemen cezalandırmaz, ifşa etmez yanlışları, günahları. Çünkü o bağışlayan ve çok sevendir. Gazali, Settarel Uyub yani ayıpları örten Cenab-ı Hakk'ın insanda tecelli eden ilahi lütuflarını şöyle sıralar. O bedenin çirkin görünen organlarını içte gizlemiş ve üstünü güzelliklerle örterek süslemiştir. İnsanın kötü duygu ve düşüncelerine kimsenin vakıf olmaması için iç dünyasında gizlemiştir. Öyle ki insanın içinden geçen kötü zan ve düşüncelere başkaları vakıf olsa ondan nefret ederlerdi. Yüce Allah, kişiyi başkalarının yanında mahcup duruma düşürecek günahlarını bağışlayarak imanı koruduğu takdirde bunlardan doğacak çirkinliklerin de sevaplarıyla örtüleceğini vaat etmiştir. İyilikler kötülükleri giderir, siler. Yeter ki sen kötülüklerde ısrarcı olma. Hata yapınca Rabbine yönel, tövbe et. Onların yerine daha güzel işler yaparak telafi etmeye çalış. Bizlere hep merhamet nazarıyla bakan Hak Teâlâ'nın ahlakıyla ahlaklanmak istersen ey salik, başkalarında gördüğün kusurları ve ayıpları ört. Başkalarının ayıplarını araştırmayın buyuran Rabbimiz, hata ve kusur araştırmaktan men ediyor bizleri. Zira o hataları örterken senin onları ortaya dökmen nasıl bir hadbilmezliktir. Ama emrine uyarsan dünya ve ahirette Hak Teâlâ seni mahcup etmez. Peygamber Efendimiz kim bir Müslümanın ayıp ve kusurunu örterse Allah Teala da o kimsenin ayıp ve kusurunu örter buyuruyor. Hak Teâlâ setirdir, yani iffeti örtünüp korunmayı sever. Kullarının da setredici olmasını sever. Ey salik! İnsanın kendine yeter hatan ve günahların varken başkasının hatalarıyla meşgul olman da gaflet değil de nedir? Nefsin başkalarını nazara vererek seni oyalar, insanları kötüler, kendini temize çıkarmak ister. İnsanları ayıplar, eleştirir, yargılar da kendine bir türlü sıra gelmez. Sen nefsine aldanma, kardeşine değil kendine bak. Hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çek. Nasıl bir insan, nasıl bir kulsun? Ahlakın Allah Resulü'nün ahlakı mı? Kulluğun samimi mi? İbadet ve taatin ihlaslı mı?
Oysa sen aciz, eksik ve zayıf bir kulsun. Tüm mahlukatın ve kainatın yaratıcısı sonsuz ve güç kudret sahibi olan yüce yaratana layıkı veçhiyle kulluk yapmak mümkün mü ey salik? Ama o kullarına merhamet eder. Eksik ve noksanlıklarını güzel örtüşüyle örterek kabul eder. Yahya bin Muaz, biçare insan her ikisi de ayıplı olan bir beden ve kalpten mürekkep olduğu halde ayıpsız hüner ve irfan göstermek ister derken bu hakikati dile getirir. Sana düşen acziyetini itiraf ile niyetine halis ameller işlemeye alıp gerisini Hak Teâlâ'ya havale etmektir. Elbette Yüce Allah kendisine dayanıp güvenenleri mahcup etmez. Allah ise her ne yapıyorsan sadece kendisine has kılarak yapılmasını ister ey salik. Unutma, riya ve gösteriş karışan çok ameldense ihlasla yapılan az amel kabule daha şayandır. Allah kulunun sadece kendisine ibadet etmesini, sadece kendisine tazarru ve niyazda bulunmasını ister. Affetmeyeceği tek günah da uluhiyetine ortaklar koşulmasıdır. Kim Rabbine kavuşmayı ümit ve arzu ediyorsa güzel bir amel işlesin ve Rabbine ibadette hiçbir kimseyi ve hiçbir şeyi ortak tutmasın. Ey salik! Düşün ki bizleri yaratan, yaşatan, rızıklandıran, öldüren ve diriltecek olan Hak Teâlâ her türlü eksiklik ve kusurlardan beridir. Onun için noksanlık düşünmek mümkün değildir. Zira tüm isim ve sıfatlarıyla en yüce ve en mükemmel olandır. Halbuki biz insanoğlu zayıflık, eksiklik ve noksanlıklara malulüz. Onun kusursuzluğu ve kudreti karşısında biz aciz insanların elbette amellerinde, kulluğunda eksiklikler olacaktır. Ama Cenab-ı Hak kullarına olan sonsuz rahmet ve merhametiyle eksik ve noksanlıklarımızı örter de kabul eder. Bilir ki kulu onu Rabbi olarak tanımış, aldatıcıların aldatmasına rağmen kulluk vazifelerini gücü yettiğince yerine getirmeye çalışmış ve ona yönelmiştir. Mühim olan niyetinin halis olmasıdır. Sen halisane kulluk edersen Hak Teâlâ ayıpları örtücü olarak kulunu mahcup etmeyecektir. İbadetlerimizin, güzel amellerimizin kabulüne engel olan bir diğer kalbi hastalık, ucup yani böbürlenmektir. Ey salik! Yaptığın ameli ve ilmini çok büyük görmek, görüşünü iyi ve doğru kabul etmektir ucup. Halbuki ilmi de, ameli de sahip olduğumuz diğer bütün güzel hasletlerin ancak Cenab-ı Hakk'ın ikram ve ihsanı olarak görmek ve nefse pay biçmemektir kula düşen. Heyhat ki çoğumuz pençesine düştüğümüz bu hastalıkların farkında değiliz. Bunun en büyük sebebi de kibirdir. Büyük mutasavvıf muhasibiye kulak verelim. Der ki kibir büyüklenmektir. Kibir bazen kinden, bazen hasetten, bazen riyadan, bazen ucuptan olur. Ama başlangıcı hep insanın kendisini büyük görmesidir. Kendini böyle görünce büyüklenir. Büyüklenince kimseyi beğenmez, yanına yaklaştırmaz. Kendisinde bir yücelik görür, havalara girer, böbürlenir ve kendini beğenir.
Kısaca kibir, büyüklenmedir. Kibrin en kötüsü ise ilim ve amelle yapılan kibirdir ki, ilmi tevazusunu arttırmak yerine kibrini arttırmış kimseler bu hastalığın pençesindeki en bedbahtlardır. Ey salik, sadece kafir ve asiler değil, Müslüman ve abidler de Allah'tan gafil olurlar. Sakın şaşırma. Çünkü Allah'tan gafil olmak, Allah'ın kendisine verdiği güzel şeyleri düşünüp çokça rica ederek biraz ibadet ve ilimle insanın kendisini aldatmasıdır. İnsanların çoğu bunlar yüzünden aldanırlar da hala iyilerden olduğunu zannederler. Bazen de bilerek isyanda bulunur da affedilecekleri, kurtulacakları zahabına kapılırlar diyor Muhasibi. Manevi hastalıklarımız öyle çok ki ey salik, ama bir an önce teşhis edip sonra tedavi etmek gerek. Kemalat yoluna talipsen ve halisane bir kul olmak için çabalarsan, eksiğini ve noksanını settar olan Hak Teâlâ örter de öyle kabul eder. Zira Yüce Mevla, kainattaki tüm çirkinlikleri ve kötülükleri setrettiği gibi, kullarının da ayıp, hata ve günahlarını devamlı surette örterek onları bağışlamaktadır. Buna karşılık bizden istediği, başkalarının kusurlarını örtmek ve kendi hatalarımızla meşgul olmamızdır. Sen nefsine, kendine dön. Sen sen ol. Kendine yetecek kadar kusurun varken başkasının hatasının peşine düşme.